Oo abi. Başlıyor şuraya kadar. Yani geniş çaplı. Altı içine doğru çöktü. Ee, hemen etrafımda bir kolon aramaya başladım. Soğukkanlılığımı korudum çünkü kız kardeşimin hayatı ve kendi hayatım söz konusuydu. Kolonu buldum. Hemen kolonun yanına e, cenin pozisyonu alarak çöktüm. E, sallandı. Yaklaşık bir yedi sekiz saniye sallandıktan sonra aşağı doğru çöktüğümüzü hissettim. E, çöküntüye olduktan sonra kafama bir şeyler düşüp ezilmeyi bekledim. Ama düşmedi. Küçük molozlar düştü. Sıkışmıştık. Bir e, sandalyenin altı kadar bir alana e, alanda kalmıştık. Kız kardeşim tam olarak şu bölgemde, kafası bu bölgemdeydi. İkimiz de nefes almakta zorlanıyorduk. E, kız kardeşim ölmek üzereydi nefessizlikten. O canevliyle işte e, ellerimi ayıklamaya başladım. Ellerimi ayıkladıktan sonra kız kardeşimin kafasının üzerindeki molozları aldım. Biraz saçından tutmak suretiyle kendini geri çektim. E, çünkü kafasını oynatamıyordum. Mecburen canı yansa da e, o şekilde nefes aldı. Sonra elime bir sopa geldi. Etrafı yoklarken sol tarafımda bir metre eninde, e, bir metre yüksekliğinde bir boşluk fark ettim o sopayla etrafı yoklayarak. E, o boşluğu kendimi açarak o boşluğa kendimi attım. Sonra kız kardeşimi o bulunduğu alandan çekmeye çalıştım ama gelmedi. Bacağı e, kolonun tam karşısında çamaşır makinesi vardı. O bizim yanımıza geliyor ve kız kardeşim bacağının üzerine gelince sıkışmış. E, çekince gelmedi. E, mecburen e, o şekilde yanına e, ben ayaklarımı koydum. Bacaklarıma sarıldı. Ben de ensesini üfleyerek sıcak kalmasını sağladım. Çamaşır makinesinin üzerinde bir havlu vardı. Havluyu üzerine örttüm. E, o şekilde beklemeye başladık. Sürekli koordineli bir şekilde, yani soğukkanlılığımı koruyorum. Koordineli bir şekilde bağırıyoruz. Yani şöyle üç, iki, bir buradayız diyerek. E, yaklaşık on altı on yedi saat sonra sesimizi duydular. E, ben o süreçte e, kız kardeşimin ne olduğunu bilmediğim için bacağı da kopmuş olabilirdi. E, insan o an her şeyi düşünebiliyor. Can çekişmesini öldüreyim bari dedim. Baktım onu da yapamıyorum. En son ben soğuktan donacağım. Çünkü ben üzerimdeki eşyaları kız kardeşimin üzerine verdim. Ee, Tam uyuyacaktım, kafayı koydum, hani e, hani artık e, sineye çekmiştim durumu. Tam uyuyacaktım, Ayşe Aren yani kız kardeşim e, yaralı bacağıma vurarak dedi ki abi ben bir ses duydum. Nedir bu ses? Ben dinlemeye başladım. Yani e, birisi Yalçın diye birini arıyordu. Hacı Ahmet amca birisi, adlı birisi. Dedim ki Yalçın diye biri yok burada. Allah rızası için ailem dışarıdadır, sesimizi iletin. Ailem de dışarıda tabii beni arıyorlar, beni bekliyorlar. Sesimi duymamışlar. Onun sevinciyle ailem sesimi duyarak e, sesimi duyulduğunu iletiyorlar. Onun sevinciyle işte çalışmalara başlıyorlar. İşte ben lokasyon belirtiyorum. İşte koridorun şurasında kaldık. İşte mutfağın işte karşısı duvarın dibindeyiz falan diyerek. Yani yaklaşık binanın üçüncü katında kalıyorduk biz. Bir ara kat var, bir de altında dükkan var. Yani beşinci kat, üzerimizde de dört kat vardı. Biz tam zemindeydik. otuz saat sonra e, biz çıkmış oluyoruz. Kardeşim de benden sıkıştığı için iki saat sonra çıkıyor. E, şöyle bir direktif vereyim. E, çıktığımızda e, enkazların önünde hep e, ben etrafıma baktım, üç dört kişi vardı. Benim enkazımın önünde elli kişi vardı. Ee, öyle bir ortamdı ki kıyamet günü gibi ve herkes kendi canının derdinde. Çıktığımda böbreklerim e, de iflas etmiş. Hani hastanede söylediler. Yaklaşık altı dakika yedi dakika falan Kahramanmaraş Necip Fazıl Hastanesi'nde kaldıktan sonra beni direkt Kayseri'ye sevk ettiler. Ee, Kayseri'de böbreklerim çalışmaya başladı. Şu anda herhangi bir şeyim yok. Ee, aynı zamanda ben e, altı aylık avukatım. E, avukatlık görevimi yine çarşıdaki ofisimde icra ediyordum. E, ofisim de yıkıldı. E, sorun değil, bunlar geri gelir. E, bir can kaybımız var. Bir kardeşim vefat etti. Evde bir beş kişilik. Bu binada yüz on kişi kalıyordu ve yalnızca on beş kişi kurtuldu. Bunun dördü biziz.
E, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli e, depremde evden az hasar, evimiz az hasarlı olarak e, kurtuldu. Evden çıktıktan sonra tüm akrabalarımdan haber aldık ama amcamgilden haber alamadık. Yani Ahmet'in babasıgilden. Amcamgil'i aradığımızda e, evlerin enkaz altında olduğunu öğrendik diğer akrabalarımızdan. E, birkaç saat geçtikten sonra enkaz başına geldik e, ve onları kurtarmak için gerekli girişimlerde bulunduk ama maalesef ilk başta bir şey yapamadık. Yani bunlara hazırlıklı ne kadar olunabilir bilmiyorum ama en azından böyle bir durumla karşılaşıldığında enkazın başına bekleyerek gelen ekiplere yol göstermek bence hayati derecede öneme sahip. Ee, inşallah bir daha böyle bir e, felaket yaşamayız. Bundan sonra daha duyarlı oluruz. Bu sadece deprem nezdinde değil, bütün doğal afetler nezdinde.
Babamı nereye bıraktın?
Güzel abi. Teyze geliyor işte buraya. Birisi deyince Zekeriya Daşçı aradı. Aradı.